Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM oynayacağız ve size 4-3-3 taktiğini göstereceğim. Gerçekten 4-3-3 taktiğiyle neler yapabildiğimi birazdan size göstereceğim. 4-3-3 taktiğinin bazı tüyolarından bahsetmek gerekirse rakibiniz eğer sizden güçlüyse kesinlikle 4-3-3A taktiğini uygulamanız gerekiyor. Zaten sizin de fark ettiğiniz gibi 4-3-3A taktiğinde daha iki tane defansif orta saha olmuş oluyor. 4-3-3B taktiğinde ise iki tane ofansif orta saha olmuş oluyor. Eğer rakibiniz sizden üstünse mutlaka ve mutlaka 4-3-3A oynamanız gerekiyor. Eğer siz güçlüyseniz veya maç ortadaysa, dengeliyse takımlar 4-3-3B oynamanızı tavsiye ederim. Taktiklere gelecek olursak stilde mutlaka kanatları kullanı seçmeniz gerekiyor 4-3-3'te. Çizgi taktikleri olarak forvetler sadece hücumda, orta sahalar pozisyonu koru, defanslar geride kal olması gerekiyor. Markaj olarak da alan markajı, offside tuzağı yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Mücadele hakeme bağlı. Eğer hakem kızgınsa, hakemin kızgın olduğunu görüyorsanız mutlaka normal veya dikkatli, yani dikkatli değil ama normal yapın. Eğer hakem yeşilse veya mavi ise agresif yapabilirsiniz. Çok risk almak istiyorsanız çok agresif yapabilirsiniz ama önermem. Baskı olarak arkadaşlar %65 %75 arasında sizin tercihinize kalmış, rakibinize de kalmış, rakibinizin gücüne de kalmış. Stil olarak %75 ile %65'lik arasında bir tercih yapabilirsiniz. Eğer bol gollü bir maç istiyorsanız %80'e kadar çıkartabilirsiniz. Tempo olarak yine %80 ile %60 arasında gitmeniz gerekiyor. Şunu da hatırlatayım. Tempoyu ne kadar arttırırsanız oyuncularınız o kadar yorulur. Şimdi maç takvimimize bakalım ve 4-3-3 ile neler yapmışız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklenecek, evet. 4-3-3 ile maç kaybetmeyi bir kenara bırakın. Beraberliğim bile yok. Bütün maçlarım galibiyetli arkadaşlar. Evet diyeceksiniz. Çok az menajer var diyeceksiniz. Çünkü istifa ettiler arkadaşlar. Ben bu lige girdiğimde yaklaşık 10 adet menajer vardı. Çoğu istifa etti. Bakın aşağılara iniyorum. Hepsi galibiyet. Büyük ihtimal bu ligi galibiyet, yani mağlubiyet ve beraberlik olmadan bitireceğim. Ki bu da menajer puanı olarak size mükemmel bir geri dönüş sağlayacaktır. Size Tottenham takımımı da göstermek istiyorum. Tottenham'da da 4-3-3'ü bolca kullandım. Yararını gördüm. Şu an üçüncüyüm. Tabii ki de hedefimiz her zaman hangi takımda olursak olsun şampiyonluk. Keza yine çoğu zaman 4-3-3'ü tercih ediyorum. Rakibime göre bakıyorum. Kadromda bu arada bu şekilde şu anda 774 milyon. Biliyorsunuz OSM'ye gelen son güncellemelerden sonra oyuncuların değerleri ve güçleri azaldı.
İşte bu oyuncularla 4-3-3'ü kullandım. Gördüğünüz gibi zorlu bir maçtan çıktık. Yine maç takvimini size göstereceğim. Dediğim gibi her şey yine aynı. Rakibinize göre yapmanız gerekiyor. Maç takvimini şöyle açalım. Kaybettiğim bazı maçlar var ama kaybettiğim maçların çoğunda 4-3-3 oynamadım. Hatta neredeyse tamamında. Gördüğünüz gibi Liverpool'a 5-0 yenilmişim. Çok büyük bir taktik hatasından dolayı. Neden diyeceksiniz? Evet arkadaşlar, Liverpool 4-3-3 oynamıştı. Ben 4-5-1 oynamıştım. Gizli antrenman basmıştı. Ve ben de ne oynayacağım tahmin edemedim. 4-5-1 ile çıkmaya karar verdim ve gerçekten adam %63 ile %63'lük tek kale oynadı bana. 5-0 gerçekten çok güzel bir sonuç yani. Maç takvime geleyim bir daha. Berabere kaldığım bir maç var. Manchester United'la gerçekten güçlü bir takım. Berabere kaldım. Evet, berabere kaldım ama 4-3-3 ile kaldım. 4-3-3'ün tüyolarını dediğim gibi uygularsanız eğer, berabere kalsanız bile bakın şimdi yüzde kaçla top oynamışım. %62 ile top oynamışım. Neredeyse tek kale diyebiliriz. Maalesef kalecim çok etkin olamadığı için 2-2 berabere kalmışız. Şans da bizim yanımızda olmamış bu maç. Geri kalan maçlarımı göstereyim size. Yani işte 4-3-3'te şampiyon bile olabilirsiniz. Zaten şampiyon olursunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chelsea ile berabere kalmışım. Everton'a 1-0 yenilmişim. Leicester City'ye 1-0 yenilmişim. Daha sonrasında Manchester City'ye 2-1 yenilmişim. Geri kalanın hepsi galibiyetle ve umarım şampiyon oluruz bu ligde de. Şampiyon olursak da video çekerim arkadaşlar veya bu lig bitince de video çekerim sizlere. Gerçekten bu taktiği uygulayın arkadaşlar. Hani demeyin iyi midir kötü müdür bilmem ne. Deneyin abi. Zaten sonucu siz de göreceksiniz. Ama mutlaka size bitiyor. Bilgi analistine girip abi adamı mutlaka basıyorsunuz ve taktiklerini öğreniyorsunuz. Hatta hızlı geçeyim. Mesela 4-3-3A oynayacak. Çok güzel. 2 defansif orta sahayla çıkacak. Biz ondan daha üstün olduğumuz için 2 ofansif orta sahayla çıkacağız. Bu maçı da alacağız zaten. Lig sonunda size de gösteririm. Başka ne tür videolar isterseniz NBA serimiz gelecek. NBA oynayacağız. NBA Mobil. Kariyer, My Kariyer yapacağız. OSM'de çok videolar gelecek arkadaşlar. Bütün tiyolar sıfırdan başlamak için nasıl takım geliştirilir? 18 hedefi 18-16 olan takımı alacağız. Şampiyonluğa oynayacağız. Bütün videolar gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.